Değerli cemaatimiz, hayırsever vatandaşlarımız, camimizin kaba inşaatının sonlarına doğru yaklaşıyoruz elhamdülillah. Önümüzdeki haftalarda gözle görülür değişiklikler olacaktır. Bugün itibariyle yeni camimizin arka bölümünü tamamen kapatmış bulunuyoruz. Büyük kubbelerin son camları yerleştiriliyor sadece. İkinci çatımız yani hanımlar bölümünün üstünü de üç dört hafta içinde kapatıyoruz. Ön çatımızı yani son çatımızı da dört hafta sonra bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. beş Mayıs Türk Günü'ne de kaba inşaatımız tamamen bitmiş olacaktır inşallah. Kapı pencerelerimizi de yetiştirmeye çalışıyoruz. beş Mayıs Türk Günü'nde cemaatimiz inşaatımızı gelip gezebilecektir. Yani inşaatın üçte ikisi bitmiş olacaktır. Böylece inşaat tutarının önemli bir kısmı olan sekiz yüz bin eurosunu ödemiş oluyoruz. Tekrarlamak istiyorum. Bir kısmı borç olmak üzere sekiz yüz bin eurosunu ödemiş olacağız. Bu yapılan işi küçük göstermeye çalışan azınlığa, kendi nefsi ve menfaatleri için camiyi kullanmaya çalışanlara, yalan ve aslı olmayan dedikodu çıkaranlara en açık ilk cevabımızdır elhamdülillah. Herkes bu sekiz yüz bin euronun ne kadarına yardımcı olabildiğine bakmalı ve şapkasını önüne koyarak iç muhasebesini Allah için yapmalıdır. Yönetim olarak var gücümüzle Allah için çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle siz değerli cemaatimize bir ikinci duyurumuz ve müjdemiz var. Belediye ile dünkü yaptığımız son toplantıda yaptığımız bütün önceki toplantıların ve anlaşmaların sonucu olarak sıradaki kararlar alınmıştır. Verdikleri sözde duracaklarını ve kalan inşaat süresince arka bölümü yani yeni bölümü inşaat olan bölümden ayırıp faaliyetlerimize başlıyoruz.
sekiz Nisan yani pazartesi günü teravih namazıyla camimizi açıyoruz inşallah. Geçici olarak değil, daimi olarak açıyoruz. Vakit namazlarına da açılıyor yani. Bayram namazına da yetişmiş oluyor. Bu günlerimize hamdolsun. Bu caminin yetişmesi için canla başla çalışmış ve hala çalışan bütün yardımseverlerimize teşekkür ediyoruz. Onlarsız asla yetişmezdi. Bu inşaata maddi manevi kimler yardım ettiyse Allah onlardan razı olsun. Hayırseverlerimize ne kadar dua etsek azdır. Bu inşaata başladığımız günden bu yana bizi bir gün dahi parasız bırakmayan Allah'ıma şükürler olsun. Siz hayırseverlerin yardımıyla yapılıyor bu camiye. Hepimizin gayretiyle ve birlik beraberliğiyle en kısa zamanda tamamen biteceğine inanıyorum. Yardım konusunda kararsız kalan az sayıda vatandaşlarımıza da buradan seslenmek istiyorum. Gelin sizler de şu mübarek Ramazan ayında nefsinizden, asılsız dedikodulardan ve şeytanın vesvesesinden kurtularak Hakk'ın razı olduğu bu yolda hep birlikte yürüyelim. Maddi katkıda bulunalım ve gelecek nesiller için yapılan bu camide hepimizin bir payı olsun. Allah'ın da yardımlarıyla, gerek bürokrasi adımlarıyla ve gerek mahkemeleri tek tek kazanarak yaptığımız bu camiyi hep birlikte sahiplenelim. İslam sancağının bu topraklarda dalgalanmasına yardımcı olalım inşallah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.